Merhaba arkadaşlar. Programlama temelleri dersinde karşınızdayım. MBLOCK programlamaya devam ediyoruz. Geçen dersimizde karınca yem oyunu yapmıştık. Bir tane topla karıncanın yemi yakalamasını sağlamıştık. Karınca yemi yakaladığında kayboluyordu. Şimdi bu oyunu biraz daha geliştireceğiz. Onun için geliyorum karınca değişkenine. Şurada bakın süre ekleyeceğim. Puan ekleyeceğim. Süre eklemem için, yani süre değişkeni, herhangi bir değişken eklemem için değişkenler kısmına geliyorum ve bir değişken oluşturuyorum. Değişkenimin ismi süre. Bütün kuklalar için seçiyorum ve süreyi oluşturdum. Bakın süreyi oluşturduğumda ekrana süre 0 kısmı geldi. Aynı zamanda değişkenler kısmında süre değişkeninin kodları oluştu. Evet. Şimdi karıncaya geldim. Şimdi oyun ilk başladığında sürenin 30 olmasını istiyorum. Onun için olaylar menüsünden tıklandığında tıklıyorum ve değişkenlerden süreyi 0 yapıyorum. Pardon, süreyi 30 yapıyorum. Çalıştırıyorum. Bakın büyüteyim. Çalıştırdım. Evet, süre 30. Yaptığım her değişiklikten sonra programı çalıştırmamız bize fayda sağlar. Çünkü hataları anında görmemizi sağlar. Eğer programı yapıp da sonra çalıştırırsanız hatalarınızı göremezsiniz. Hani görürsünüz de biraz zor görürsünüz. Onun için adım adım gitmenizde yarar var. Süreyi 30 yaptım. Şimdi süreyi 30'dan geriye doğru saydıracağım. Nasıl yapacağım? Süreyi 1 ile değiştireceğim. Şurada. Bunu da eksi 1 ile değiştireceğim diyeceğim. Evet, şimdi ne oldu? Geliyorum. Tıkladım. Evet, 29 oldu ama 28'e düşmedi. Çünkü sürekli tekrar eden bir yapı yok. Hani burada eksi 1 ile değiştirdim ve programım bitti. Halbuki bunu ben sürekli tekrarların içerisine atarsam, ne olacak? Çalıştırıyorum. Evet, çalıştırdı ama bu sefer ne oldu? Hızlı hızlı gitmeye başladı. Ve eksilere doğru gitmeye başladı. Demek ki ben bunu yavaşlatacağım. Saniye biçimine geçireceğim. O zaman ne yapacağım? Şuraya bir saniye bekleteceğim. Evet, şunu bir 10 yapalım önce. Sonra 30 yaparız. Şimdi çalıştırıyorum tekrar. Çalıştırdım. Evet, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet. Ve eksi 1, eksi 2. Evet, bunu da durdurmam lazım değil mi? Sürenin sıfırda bitmesi lazım. O zaman ne yapacağım? Geliyorum tekrar. Diyorum ki buraya eğer Süre sıfırlandıysa, yani benim değişkenim, şimdi buraya şunu diyeceğiz. Süre eşittir 0 diyeceğiz. Yani sürenin sıfırlanması için süreyi sıfır yap diyemem burada. Çünkü süreyi direkt sıfır yapar. Ya gelmez zaten buraya. Algılama menüsünden ona benzeyen bir şey yok. Bunu da yapamam ama işlemler diye bir menümüz var arkadaşlar burada. Burada ben süreyi sıfır yapabilirim. Şunu alıyorum. Eşitlik bloğunu ve şuraya ben değişkenlerden süreyi seçip koyabiliyorum. Evet. Böyle bir mBlock'ta bir kolaylık var. İstediğiniz değişkeni buraya sürükleyebiliyorsunuz. O zaman ne yapabilirim? Süre eşittir 0 ise diyorum. Süre sıfırlandığında. Süre sıfırlandığında ne olsun? Oyun dursun. Değil mi? Oyun bitsin. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Oyun bitmesi için şurada kontrol bölümüne geliyorum. Şurada dur diye bir seçeneğim var. Hepsini. Yani bütün programı durduruyor. Evet, buraya bastığımda hepsini durduruyor arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Çalıştırıyorum. Evet, ama yakalanmayalım. Topu yemeyelim. Evet, 3, 2, 1, 0. Evet. Programım durdu. Bakın süre de durdu. Süre de geriye gitmiyor. Ve burada da bir mesaj yazsın. Desin ki oyun bitti diye bir mesaj yazsın. O zaman ne yapacağım? Ya da onu şöyle yapalım. Arka plana gelelim. Arka plandan bir kostüm daha ekleyelim. Kostümden boyayı seçiyorum. Ve buraya şu renkte, gerçi olmadı. Ana hattını yok diyelim. Ana hattına yok diyelim. Şimdi dolduralım. Şuradan başladım. Etrafı çizdim. Sonra buna da bir metin yazacağım. Metin için beyaz rengi kullanıyorum. Şöyle beyaz yapabiliriz. Ve diyeceğim ki oyun ya da süre bitti. Süre bitti diyorum. Ve bunun da backdrop'unun ismine, yani dekorunun ismine süre diyorum. Şimdi bu ortalamam için şöyle tam şu mavi noktayı şuradaki mavi noktanın ortasına getirirseniz burası ortalanır arkadaşlar. Şimdi diyeceğim ki eğer süre bittiğinde bu dekora geçsin istiyorum. Şunun ismine de ana dekor diyelim.
Ana dekor diyelim. Ve kapatıyorum. Geliyorum kuklalar bölümüne. Karınca bölümünden. Eğer süre sıfırlandığında görünümden hangi dekora geç? Hangi dekora geç? Süre dekoruna geç diyecek. Evet, çalıştırıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, süre bitti. Evet, bir gerçek ama bunu tekrar çalıştırdığımda bakın nereden başlıyor. Yine bir hata. O zaman diyeceğim ki oyun ilk başladığında ana dekoruna geç. Şuradan ana dekoruna geç. Bir daha başlatıyorum. Evet. Şimdi oldu. Evet, bir hata daha meydana geldi. Ne oldu arkadaşlar? Top bitti ama süre devam ediyor. Şimdi onun için şunu yapmalıyız arkadaşlar. Bir de puan değişkenimiz olsun burada. Puan değişkenimiz. Evet, geliyorum. Bir değişken daha oluşturuyorum ve şurada diyorum ki bütün kuklalar için puan değişkeni. Puan değişkenini oluşturdum. Bakın puan da aşağıya geldi. İşte her yemi yediğinde bir puan artacak. O zaman ilk önce puanı 0 yapıyorum. Program başladığında bir tane daha ekliyorum buraya. Evet arkadaşlar, hepsi için ayrı ayrı eklemek zorunda değilsiniz. Ben yani bu şekilde daha kullanışlı olduğuna inandığım için. Yani bir tıklandığında deyip hepsini aynı yere yazabilirsiniz. Tıklandığında puanım 0 olsun ve puanım her topu yediğimde, bakın her topu yediğimde 1 artsın. Tamam. O zaman geliyorum şuraya. Nerede? Bakın bütün kuklalar için eklediğim için buraya da gelecek. Anta değdiğinde, yani karıncamıza değdiğinde, karıncaya değdiğinde top, daha doğrusu şuna karınca diyelim. Demeyelim, boşver kalsın. Şuraya değdiğinde puanımız 1 artsın. Ve geliyorum kontrol bölümüne. Pardon. Değişken bölümüne. Puanı 1 ile değiştir diyorum. Evet, bu kadar. Çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Evet, süreyi başlattım. Şunu yedim. Yedim. Bakın ne oldu? 1 oldu ve arttı. Evet, bu şekilde arkadaşlar programımız. Şimdi bir de ne yapalım? Puan, bir de tebrikler kazandı yazsın değil mi buraya? O zaman ne diyecek? Puanı 1 ile değiştirdiğinde O zaman diyeceğim ki tekrar karıncaya geliyorum. Eğer puan 1 olduğunda, yani bir tane olduğu için şu anda topumuz 1 olduğunda, yani oyun bittiğinde diyecek ki tebrikler diye bir dekor çıkacak buraya. O zaman buraya diyeceğim ki kontrol menüsünden sürekli tekrarlaya basıyorum ve bunun içerisine eğer'i koyuyorum. Eğer de yine işlemlerden şunu buraya getiriyorum. Ve buraya puan değişkenini koyuyorum. Puan değişkenini koydum. Ve puan 1 olduğunda, tamam, puan 1 olduğunda. Puan 1 olduğunda ne diyecek? Hangi dekora geçecek? Bir dekor daha oluşturacağız burada. Evet, arka plana geliyorum. Bir kostüm, bir dekor daha oluşturuyorum. Boyadan. Bu sefer şöyle hafif kırmızı renk diyelim. Sonra bunu çizelim. Getiriyorum. Sahnemi doldurdum. Evet. Şurada şuna bastım ve bunu beyaz seçtim. Buraya da tebrikler kazandınız. Tebrikler kazandınız. Evet. Sonra bunu geliyorum. Ortaya koyuyorum. Ve bunun da ismine kazan diyorum. Kazan diyorum. Kapattım. Şimdi o zaman ne yapacağım? Kuklalar bölümüne geliyorum. Eğer puan 1 olduğunda görünümden hangi dekora geç? Şuraya geliyorum. Hangi dekora geç? Bu sefer kazan dekoruna geç. Kazan dekoruna geç dedik ama şöyle bir büyütelim. Bakın çalıştırıyorum. Evet, tebrikler kazandınız diyor ama süre devam ediyor. Ve süre bittiğinde ne diyecekti? Süre bitti diyecekti. Bunu yapmamamız lazım. Yani oyunu kazandığında bu betik dursun. Daha doğrusu bütün betik dursun. Geliyorum kontrol bloğuna ve hepsini durduruyorum. Bundan sonra hepsi duruyor. Tekrar çalıştıralım. Çalıştırdım. Evet, tebrikler kazandınız dedi ve sürede durdu arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, şimdi şöyle bir durum var. Ha, tamam. Olmadı. Evet arkadaşlar, puanı 0 yap dediğimde puan 1 olduğunda tebrikler kazandınız desin. Ve arkadaşlar biz bunu çoğaltalım.
Şimdi topa geliyorum. Topa geliyorum ve 10 tane top yapıyorum. Evet, sağ tıkladım. Kopyasını çıkartmadım. Kodunu yazdıktan sonra yaparsanız koduyla beraber kopyalanır demiştim. 3. Evet, bir de şöyle bir durum var. Şunları kapatalım. Şimdi arkadaşlar siz yapmaya çalıştığınızda topa çalıştırdığınızda top bu şekilde gitmeyecektir. Top soldan sağa doğru gidecektir. Onu ayarlamamız lazım arkadaşlar. Programın başında ayarlamamız lazım. Onun için geliyorum, tıkladığında rastgele konuma gidiyor ama düz devam edecek normalde bir şey oluşturduğunuz zaman. Onun için şurada şu yönüne dön diyeceğiz arkadaşlar. Mesela 48 yönüne dön diyeceğim burada. Bu şekilde yapmamız lazım. Şimdi tekrar bunları çoğaltıyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Kopyasını çıkartıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, çalıştırıyorum. 10 tane oluşturdum. Çalıştırdım. Evet arkadaşlar, bir de hepsi aynı. Evet, hepsi aynı yöne dönüyor. Niye bit kazandığını dedik? Çünkü puan 1 olduğunu dedik. Onu değiştireceğiz birazdan. Bir de hepsi aynı yöne doğru gidiyor arkadaşlar. Önce şunu değiştirelim. Geliyorum karıncaya. Puan artık 1 olduğunda değil, puan 10 olduğunda kazanacak. Süreyi de çoğaltalım. Süreyi de 30 yapalım. Biraz zorlaştıralım oyunu bir de. Şimdi top, birinci top 48 yönü. Bunların hepsini değiştirelim arkadaşlar. Bunu diyelim ki mesela eksi 157 dediğim zaman eksi 157 yönüne dönecek. 180'e kadar yolu var. Sonra buraya geliyorum. İşte 60, 60'a dönsün. Buna geliyorum. Eksi 14 diyelim. Eksi 14. Bol 5'e gelelim. 72 diyelim. Bol 6'ya gelelim. 10 diyelim. Bol 7'ye gelelim. Eksi 89 diyelim. Tamamen bize kalmış yani bunları yönlerin. Her birini farklı yaparsak daha göze güzel hitap edecek toplarımız. Bol 9 48'de kalsın. Bol 10'da ne olsun? Eksi 92 olsun. Tamam. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Tekrar çalıştırdım. Evet, şu anda bakın hepsi farklı yönde hareket etmeye başladı. Bu oyunu biraz zorlaştırmak için arkadaşlar bir de karıncayı ve yemleri küçültmemiz lazım. Yemleri küçülttüğümüz zaman bu sefer daha zevkli olacak.
Durduruyorum. Hatta bir neyse çalıştıramam tekrar. Karıncayı küçültelim. Geliyorum karıncaya. Karıncanın boyunu 10 yapıyorum. Ve evet arkadaşlar şöyle bir şey. Keşke bunu baştan yapsaydık. Baştan yapmadığımız için hepsini ayrı ayrı yapmamız gerekecek. Yani o zaman şöyle yapıyorum. Tekrar yapabilmek için. Gerçi yine o şekilde olacak. Şunu ben boyutunu 10 yapıyorum. Şöyle hepsini uygula diye bir seçenek olsa güzel olacak ama. Evet, boyuna 10 diyorum. Şöyle 10 diyeyim. Şöyle kopyalayayım. Geliyorum. Yapıştırdım. Bol 3'e geliyorum. Yapıştırdım. Evet, boyu 11 oluyor arkadaşlar. En düşük 11 oluyor demek ki. Şuraya geliyorum. Yapıştırıyorum. Buraya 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 geliyorum. Yapıştırıyorum. Ve son olarak buraya geliyorum. Yapıştırıyorum. Evet, şimdi çalıştıralım. Son kez başlattım. Evet, görüyorsunuz. Çok küçülttük arkadaşlar. Bunu siz ilerleyen zamanlarda dönüştürebilirsiniz. İşte bir oynayalım. Kendiniz kendi boyunuza göre, kendi istediğiniz boya göre arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Bakın şu an iki tane yakalayabildim. Biraz oyun özürlü de olduğum için bunları yakalayamıyorum. Gerçekten zor bir oyun oldu. Şu an iki tane yakalayabildim ancak. 3, 3 oldu. Ve süre bitti diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde karınca yem oyunu yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.